Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. yirminci mektup mukaddemesiyle Hüccetü Zehra'dan birinci, ikinci dersler. Bu ders zahiren küçük, hakikaten pek büyük ve çok kuvvetli ve çok geniş bir risaledir. Hem benim tefekkürü hayatımın, hem nurun tahkik hayat-ı maneviyesinin ilmel yakın, aynel yakın ittihadından çıkan bir meyve-i imaniye ve firdevsi bir semere-i Kur'aniyedir. Said Nursi. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut. Biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadirun ve ileyhil masir. Bir rivayet-i sahihada İsmi Azam mertebesini taşıyan şu cümle-i tevhidiyenin on bir kelimesi var. Her bir kelimesinde hem birer müjde ve beşaret, hem birer mertebe-i tevhid-i rububiyet, hem bir ismi azam noktasında bir kibriyâ-i vahdet ve bir kemal-i vahdaniyet vardır. Bu büyük ve ulvi hakikatlerin izahını sair sözlere havale ediyorum. Mukaddime. Katiyen bil ki hılgatın en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billah'tır. Ve insaniyetin en âli mertebesi ve beşeriyetin en büyük bir makamı imanı billah içindeki marifetullah'tır. Ve cin ve insin en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Ve ruhu beşer için en halis surur ve kalbi insan için en safi sevinç o muhabbetullah içindeki lezzeti ruhaniyedir. Evet, bütün hakiki saadet ve halis surur ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır. Onlar onsuz olamaz. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven nihayetsiz saadete, nimete, envara, esrara ya bil kuvve veya bil fiil mazhardır. Onu hakiki tanımayan, sevmeyen nihayetsiz şakavete, alama ve evhama, manen ve maddeten müptela olur.
Evet, şu perişan dünyada, avare nevi beşer içinde, semeresiz bir hayatta, sahipsiz, hamisiz bir surette, aciz, miskin bir insan, bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? İşte bu avare nevi beşer içinde, bu perişan fani dünyada insan sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa ne kadar biçare, sergerdan olduğunu herkes anlar. Eğer sahibini bulsa, malikini tanısa, o vakit rahmetine iltica eder, kudretine istinad eder, o vahşetgah dünya bir tenezzügaha döner ve bir ticaretgah olur. Afyon hapsinde yazılan El-Hüccetü Zehra'nın birinci makamının birinci kısmı. Şimal-i Şarkı'da zuhur eden küfrü mutlakın, Rus'un dehşetli bir inkar ile ve Allah'ı tanımamakla hücumunu yazan gazeteleri ve kitapları okuyan gençler ve ihtiyarlar, elbette iman-ı billahtaki mevcudiyet ve vahdaniyet-i ilahiyeye dair gayet kat'i ve kuvvetli derslere pek ziyade ihtiyaçları var diye tesbihatta kalbe geldi. Geldi ki bu kısacık hulaseyi ihtiyarlara ve gençlere ders ver. Ben de Bismillah deyip başladım. Dedim, bu kelam-ı tevhidde on bir müjde, on bir hüccet-i imaniye var. Şimdi yalnız hüccetlere gayet kısa bir işaret edip izahını ve müjdelerini yirminci mektup ve nur eczalarına havale edeceğim.